PKK ile kol kolayız diyen Amerikalı komutan Wayne Marotto'ya Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan sert tepki geldi. Erdoğan, Suriye'nin kuzeyinde bakıyorsunuz Amerikalı general çok ilginç diyor ki biz şu anda PKK, YPG, PYD ile beraberiz. Bu nasıl NATO'da ittifak, bu nasıl müttefiklik ifadelerini kullandı ve Amerikalı generale böyle ayar verdi.
Bakıyorsunuz Amerikalı bir general çok ilginç diyor ki biz şu anda PKK, YPG, PYD bunlarla beraberiz. Bu nasıl bir NATO'da ittifak iki ülke? Bunların mültecilere sahip çıkmak gibi bir dertleri yok. Dert başka. Hala bunlar terörle beraberler. Teröristlerle beraberler. Tabii biz de terörle ve teröristlerle mücadelemizi her yerde sürdürüyoruz. Bundan sonra da sürdüreceğiz. Dostlar eğer dostluğunu icra ederse ettiği müddetçe biz de gönlümüzü açarız. Ama etmezlerse bugüne kadar ne yaptıysak bundan sonra da onu yaparız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Amerikan eski başkanı Obama'nın Kobani'deki Kürtler için kendisinden destek istediğini belirterek, Obama görevdeyken şahsımı aradı ve Kobani'deki Kürtlerin zor durumda olduğunu ve bu konuda özellikle kapılarımızı açmamız için destek istedi ifadelerini kullandı. Eski Amerikan Başkanı Barack Obama'nın görevde olduğu dönemde kendisini arayarak ve Kobani'deki Kürtlerin zor durumda olduğunu belirterek kapıları açma noktasında destek istediğini anlatan Erdoğan, dedim ki, şu anda bunlar nasıl olacak? Buna verdiği cevap şu: bu insanlar ölümle şu anda karşı karşıya. Peki ne yapacaksınız? Aldığım cevap şu: biz gerekirse uçaklarla buraya artık her türlü mühimmatı indireceğiz. Yapacağınız bu operasyona ben katılmam dedim. Çünkü o operasyonun ötesini görüyordum. O operasyonun ötesinde ciddi bir savaş söz konusuydu. Nitekim de öyle oldu ve o olayla birlikte binlerce, on binlerce Kürt kardeşimiz operasyonda öldü diye konuştu. Türkiye'nin kapılarını açtığını ve on binlerce Kobanili Kürdün hala Türkiye'de olduğunu anımsatan Erdoğan, biz onlara kapımızı kapamadık. Halep'teki Arap kardeşlerimize de sahip çıktık dedi. PKK'nın Gara'ya yönelik operasyonu terör örgütünde adeta darbe etkisi gerçekleştirdi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin güneyden gelerek gerçekleştirdiği baskınla büyük yara alan terör örgütü, beklemediği anda beklemediği bir müdahaleyle karşılaştı.
Stratejik olarak PKK'nın en önemli üslerinden biri olan Gara'da ağır kayıplar yaşayan örgüt, sosyal medya hesapları üstünden dezenformasyon çalışmaları yürütüyor. Özellikle terör yanlısı troll hesaplar üstünden paylaşımlar yapan PKK'lılar, operasyon hakkında bilgi kirliliği oluşturma çalışması yürütüyor. Öncelikle rehinelerin Türk askerler tarafından öldürüldüğünü iddia eden PKK'lılar, şimdi de güvenlik uzmanlarını casusluk ve provokatörlük yapmakla suçluyor. Bahçeşehir Üniversitesi öğretim görevlisi ve güvenlik uzmanı Abdullah Ağar'ı da hedef alan PKK'lılar, sosyal medya hesapları üstünden linç girişimi başlattı. Ağar'ın Gara hakkında attığı tweetlerin altına yorumlar yapan PKK'lı hesaplar, Ağar'a sosyal medya üstünden itibarsızlaştırma çalışması yaptı. PKK'lı Murat Karayılan da Gara sonrasında yaptığı açıklamada güvenlik uzmanı Ağar'ı hedef alan açıklamalarda bulunmuştu. Suriye kuzeyinde DAEŞ'ta sözde mücadele kapsamında Amerika ile ortaklık yapan PKK, elde ettikleri silah ve teçhizatları kullanarak elemanlarını Türkiye'ye aktarmaya ve Türkiye'yi çatışma alanına çevirmeye çalıştığını bildirdi. HTŞ'nin yıllardır terör örgütü listesinde olduğunu anımsatan güvenlik kaynakları, İdlib'de radikal grupların bölgeyi istikrarsızlaştırma çabalarına izin verilmediğini vurguladı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin zorlu harekat sahalarından İdlib'de ise mutabakatlar çerçevesinde ateşkes devam ediyor. Türkiye muhataplarıyla gerekli tedbirleri alıyor. Radikal grupların bölgeyi istikrarsızlığa sürüklemesine izin verilmeyeceğini her fırsatta vurguluyor. HTŞ'nin Türkiye tarafından yıllardır terör örgütü kabul edilmiş bir yapılanma olduğunu işaret eden güvenlik kaynakları, Türkiye'nin İdlib'deki terör örgütleri ve tüm radikal gruplara karşı mücadelesinin kararlılıkla devam ettiğini bildirdi. 10 yılı geride kalan Suriye İç Savaşı'nda Esed rejimi, DAEŞ, PYD, YPG ve istikrarsızlığı fırsat bilen güçlerin vekalet savaşları ülkeyi yerle bir etti. 1 milyon Suriyelinin öldüğü savaşta 12 milyon sivil de evini terk etti. Bu süreçte ise DAEŞ'la göğüs göğüse mücadele eden tek ordu, bölgede başta DAEŞ ve PKK-PYD olmak üzere tüm terörist ve radikal gruplara karşı güvenliği tesis eden Türk Silahlı Kuvvetleri oldu. Türkiye savaştan kaçarak sığınan 9 milyon Suriyeliye güvenli yaşam sağlıyor. 4 milyonu Türkiye'de konuk edilirken Suriye kuzeyinde ise 5 milyona yakın Suriyelinin ihtiyaçları karşılanıyor. Operasyonlar sonucunda yaklaşık 450 bini İdlib'de olmak üzere 1 milyondan fazla sivilin güvenli şekilde evlerine dönüşü sağlandı. Hatay'ın Belen, İskenderun ve Arsuz ilçeleriyle bazı illerde geçen yıl terör örgütü PKK-YPG unsurlarınca çıkarılan orman yangınlarının talimatını veren Demhat Sperti kod adlı terörist Mesut Taşkın, Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından geçen yıl 20 Ekim'de gerçekleştirilen operasyonla etkisiz hale getirildi.
Güvenlik kaynaklarından alınan bilgiye göre, geçen yıl 9 Ekim'de Hatay'ın Belen ilçesinde 9'u ormanlık, 6'sı kırsal alanda olmak üzere 15 ayrı noktada meydana gelen rüzgarın etkisiyle İskenderun ve Arsuz ilçelerine sıçrayan, yerleşim birimlerinde de etkili olan ve PKK'ya bağlı Ateşin Çocukları İnisiyatifi tarafından çıkarıldığı öne sürülen yangınların ardından geniş çaplı soruşturmalar yürütüldü. Ülke içinde ve sınır ötesinde çalışmalarını yoğunlaştıran Milli İstihbarat Teşkilatı, Türkiye'deki PKK unsurlarına orman yakma talimatı veren teröristin Demat Sperti kod adlı Mesut Taşkın olduğunu belirtti. Terör örgütünce çukur operasyonları sırasında gerçekleştirilen bombalı saldırılarda kullanılan patlayıcıların yurt içine aktarımını sağlayan Taşkın, Türkiye'de gerçekleştirilmesi planlanan bir eylemde kullanılmak üzere Suriye'den patlayıcı aktarmaya çalışırken Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından tespit edilmişti. Geçen yıl 20 Ekim'de terör örgütünce oluşturulan toprak tahkimatta yanındaki teröristle patlayıcı aktarımı sırasında SİHA ile görüntülenen terörist etkisiz hale getirildi. Taşkın'ın yanında örgüt mensubu da operasyonda vuruldu. İki teröristin etkisiz hale getirildiği operasyon SİHA tarafından saniye saniye kaydedildi. 2015 yılından beri Suriye'de bulunan Taşkın, önce örgüt yöneticilerinden Hakkı Gabar kod adlı İsken Akyüz'e, daha sonra da Murat Karayılan'a bağlı olarak Türkiye-Suriye ve Irak-Suriye arasında gerçekleştirilen patlayıcı aktarımlarının sorumlusu olarak faaliyet gösterdi. Taşkın, 2015 yılında Silopi'de 3 polisin şehit edildiği, 2016 yılında ise Cizre'de Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü'ne düzenlenen ve 12 polis memurunun şehit olduğu, 75'i polis olmak üzere 78 kişinin yaralandığı eylemleri planladı ve saldırılarda kullanılan patlayıcıları Türkiye'ye aktardı. Silopi'de Gümrük Müdürlüğü'ne ait servis aracına yönelik 15 Ağustos 2016'da bombalı saldırıyla 11 Nisan 2017'de Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde bulunan emniyet binasına yönelik bombalı eylemlerde kullanılan patlayıcının da aynı terörist tarafından Türkiye'ye getirildiği belirlendi. Sınır bölgesini iyi tanıması ve bölgedeki teröristler üstündeki etkisi nedeniyle Taşkın'ın etkisiz hale getirilmesi, PKK'nın yurt içine yönelik patlayıcı ve kadro aktarımına büyük darbe vurdu. Amerikan Suriye Özel Temsilcisi James Jeffrey'nin başdanışmanı Albay Rich Outzen, terör örgütü PKK'yı kınamasına ilişkin açıklama yaptı. PKK'nın Kürtleri temsil etmediğini vurgulayan Outzen, PKK yanlısı tweet trolleri yapabiliyorsanız nefret ve cahillikle dolu eleştiriler dışında bu gerçekleri çürütün ifadelerini kullandı. Amerikan Suriye Özel Temsilcisi James Jeffrey'nin başdanışmanı Albay Rich Outzen, terör örgütü PKK'yı kınamasına ilişkin açıklama yaptı. Outzen'in sosyal medyadan yaptığı açıklama şöyle.
Bazıları PKK'yı neden kınadığımı merak ediyor. Bu durumun ancak birisinin Kürt karşıtı olması, Türk hükümeti tarafından tercih etmesi veya Kürt gerçeklerinden habersiz olması durumunda gerçekleşebileceğini düşünüyor. Pek çok Kürt'le tanıştım ve onların misafirperverliği ve nezaketini bizzat gördüm. PKK onları temsil etmiyor. Kürtler kendi aralarında farklı dilsel, bölgesel, tarihi ve siyasi kimlikleri görmezden gelen bu gruplarla ilişkilendirilmekten daha iyisini hak ediyorlar. Sorularınızı cevaplamak için buraya biraz olayın arka planına dair bir şeyler eklemek istiyorum. Başlangıç olarak komünizmin, Stalinizmin, Maoizmin ve bunların türetilmiş ideolojilerinin kötü ve felaket olduğuna inanıyorum. Ayrıca Kürt halklarının demokratik haklar için mücadelelerinin mevcut ulus devletlerde demokratik yollarla yapılması gerektiğine inanıyorum. İlerlemek için zor bir yol ama sağlam bir yol. Bu cephede son 30 yılda kesinlikle ilerleme var. PKK'ya gelince, çağ dışı bir terör örgütü. Kürtler, Suriye ve Türkiye'deki bombalı araç saldırısında öğretmen sivilleri katletmekte uzmanlaşmış bir gruptan daha iyisini hak ediyorlar. IKBY'nin kontrolünü ele geçirmeye çalışan diğer Kürtlere zulmeden ve saldıran, çocukları silah altına alan ve kontrol ettiği bölgelerde yerel halklara baskı yapan, kökleri Maoizme dayanan aşırı solcu ideolojiyi destekleyen, çok büyük çapta uyuşturucu ve suç ağını yöneten bu gruptan fazlasını hak ediyor Kürtler. Bölgesel bir analist olarak yalnızca PKK'ya odaklanmıyorum. Ancak bu Amerikan politikası için önemli bir konudur. PKK bölgede daha iyi bir gelecek için bir yapı taşı değil. PKK yanlısı Twitter trolleri yapabiliyorsanız nefret ve cahillikle dolu eleştiriler dışında bu gerçekleri çürütün.